Sağlık Bakanlığı kâğıt üzerinde gerçekleşen birçok işlemi dijitalleştirmek amacıyla yeni bir projeye start veriyor. Bu yenilikçi adım ülkemize önemli mali katkılar sağlamayı hedefliyor.
Sağlık sektöründeki iş akışını ve hizmet kalitesini arttırmak amacıyla geliştirilen ekip projesi dijital dönüşümün en önemli adımlarından biri olarak öne çıkıyor.
Ekip sadece bir Ç K S şeklinde olmayacak, aynı zamanda bütün personellerin girebileceği bir platform olduğundan her
Entegre Kurumsal İşlem Platformu, kısa adıyla ekip, sağlık çalışanlarının personel bilgilerini dijital bir platform üzerinde yönetiyor.
üzerinden takip edebilecektir. Personel taşıma işlemi nasıl yapılır? Daha hızlı
Bu uygulama Sağlık Bakanlığı bünyesinde faaliyet gösteren tüm kurum ve personele ait bilgileri tek bir çatı altında toplamayı amaçlıyor.
Sizinle en çok konuşacağımız konulardan bir tanesi hiyerarşi oluşturmak, birimleri oluşturmak.
Birim birim ve toplantı hallerinde.
Ekip, Sağlık Bakanlığı ve bağlı kuruluşların merkez ve taşra teşkilatında istihdam edilen personelin kimlik, adres, özlük, kadro, hizmet, eğitim, yabancı dil, disiplin, askerlik, maaş tahakkuk, döner sermaye, sözleşme gibi birçok bilgisini güncel olarak kayıt altına alıyor.
Herkes buradan bütün bilgilerine rahatlıkla ulaşabilecektir. Yakın zamanda sahayı, profil olsun, buna benzer tüm işlemlerini bu sistem üzerinden takip edebilecektir. Personel taşıma
Bu platform personelin ve üst yöneticilerin işlerini daha etkin bir şekilde yürütebilmeleri için hizmet veriyor.
özlük birimini dolaştı. Bizim bugün sizinle en çok konuşacağımız konulardan bir tanesi hiyerarşi oluşturmak. Birim
Birim birim ve toplantı.